Keşke şu tabakların dili olsa da konuşsa ya. Az mı derdimi dinlediler, az mı kahrımı çektiler? Benim sadık yarim, bulaşıklarım Cengiz.
Allah Allah. Bulaşık sadece benim sevdam sanıyordum.
Benimle ağlar, benimle güler bu tabaklar. Ah ne kadar çabuk içime işledi bu bulaşıklar. Ne ara böyle yoldaşım oldu. Tıpkı Tuğçe'm gibi. Tuğçe ne demek bilir misin Cengiz? Ben biliyorum. İnternetten baktım. Cennette yetişen Tuğba ağacının dalları demekmiş. Yani benim Tuğçe'm cennette yetişen bir meyve, bense...
Ya niye öyle diyorsun kardeşim? Aşk engel tanımaz. Bak biz de yengenle zor kavuştuk. Babası vermek istemedi. Ama iki gönül bir olunca karşısında kimse duramadı.
Vallahi mı? Git açıl diyorsun yani ha?
Tabii ya. Açılmadan nereden bileceksin ki kardeş?
Doğru. Gideyim o zaman diyeyim ki ben sana aşık oldum diyeyim. Aşıkım diyeyim. Okey, tamam. Yok. Olmaz ya.
Niye?
Mecnun'dan Kazanova'ya kitabının 100. sayfasının 2. paragrafının 5. cümlesinde ne der bilir misin Cengiz?
Ne der baba?
Kavgada ilk vuran, aşkta son açılan kazanır der. Yani ilk adımı Tuğçe'nin atması lazım.
E onu mu bekleyeceksin yani?
Evet. Ama o zaman da çok mu beklerim acaba ya? Ya onun o ürkek kalbinin kapısını başkası çalarsa Cengiz? O zaman ne olacak? İşimiz şansa bırakamam değil mi kanka?
Tabii ya. Elini çabuk tutman lazım.
E o zaman da çok hevesli gözükürüm. Tuğçe'm için cazibemi, gizemimi yitiririm.
E tabii o da var. En iyisi mi sen onu bekle.
Yahu ne beklemesi Cengiz? Sana diyorum ki etraf sansar dolu, sansar. Yahu Ceylan'ıma göz koyan olursa? He? Yok. Ben bekleyemem. Gidip açılacağım. Ama birinden yardım almam lazım.
Evet, planımızı açıklıyorum. Önce Sinem'e gidiyoruz. Hatta ben hemen Sinem'i arıyorum. Alo Sinem. Sarp orada mı? Yani Sarp kaçmış da orada olabileceğini düşündüm. Ha, anladım. Tamam, o zaman sen haber verirsin bize. Tamam. Orada değilmiş.
Tahmin etmiştim. Otele gidiyoruz. En iyi bildiği yer orası çünkü.
Haklısın. En iyi bildiği yer orası. Çünkü herkes orada.
E Sinem Hanım demedi mi sana burada değil diye? Daha ne ısrar ediyorsun?
Yani yolda olabilir. O civarlarda bir yerde olabilir. Sinem etrafındaki en güvenilir kişi.
Bak sen ne zamandan beri Sinem Hanım'a bu kadar güvenir oldun?
Ben Sarp için diyorum.
Olmaz. Otele gidiyoruz. İçimden bir ses kesin orada diyor.
Benim içimdeki ses de hala Sinem diyor. Ne oluyor?
Senin içindeki ses bizi hiç yanıltmadı.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.